Hz. Adem'in inanılmaz hayatı. Cenab-ı Hak Teala onu yaratacağı zaman meleklere ben bir halife yaratacağım deyince melekler, Ya Rab, biz seni hamd ile tesbih edip dururken sen yeryüzünde kan döküp fesat çıkaracak bir varlık mı yaratacaksın dediler. Allah Teala, ben sizin bilmediklerinizi bilirim. Onu yaratıp ruhumdan üflediğim zaman siz hemen onun için saygıyla secde edin dedi ve meleklerin hepsi hemen secde ettiler. Değerli din kardeşlerim, tüm peygamberlerimizin hayatlarını, kıyamet alametleri ve ahir zaman olaylarını kanalımızda bulabilirsiniz. Abone olup beğeni atarak sizler de ilmi yayan yapan gibidir hadisi gereğince bu hayra ortak olabilirsiniz. Yeni kurulmuş kanalımızın daha çok kitleye ulaşabilmesi için hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun.